Sizlerle birlikte her hesabımda 5 tane bildiğiniz üzere efsanevi star hediyesi geldi. Her hesabımda efsanevi star hediyesi açacağım. İlk yani en son sıradan başlayacağım. Çünkü kendi hesabım için çok heyecanlıyım. Heyecanım sona kadar şey olsun. Bu arada bu hesabı şöyle güzel bir kostüm istiyorum burada. Önemli bir şey varsa bakacaktım da önemli değil. Ay. Ya burada da haydi bismillah. Ah ne çıkacak. Bastım. Bu hesapta yıldız gücü. Ya kendi hesabımda kötü bir şey çıkacak gibi hissettim. Bu arada size ne çıktı yazın derken bu hesap uzun süre giriş yapılmadığı için, eski hesabım olduğu için yani efsanevi star hediyesi veriyor derken karakter ve Charlie çıktı. Oha! Gizemli star hediyesinden gizemli karakter çıkardık yanlışlıkla. Yanlışlıkla çıkardık çünkü. Oha! Neyse ona şimdi bakmayayım da zamanım gitmesin. Ama gizemli star hediyesinden gizemli çıkması değişik. Şimdi yeni sıfırdan açtığım, sıfırdan değil de yeni açtığım hesap. Bu arada yeni açtığım hesapta Edgar'ı veriyor. Maxi hiper şarj veriyor. Benimki zaten 9 seviyeydi. O yüzden 100 altın verdi. Hiper şarj veriyor. Ondan sonra bir de Feng'i veriyor üstüne. Yani bayağı iyi ödüller veriyor yeni hesaplarda. Haydi bismillah, bu hesapta bir efsanevi karakter değişik olurdu. O El Primo'ya kostüm. El Primo'muzun bir tane kostümü vardı. Neydi o? Dur bir dakika. Var mıydı? El Rudo Primo. El Rudo Primo bence daha iyi. Ay bir sürü hesabın olması da yani. Ay hesap kasma hesabı. Bu hesabı 2500 kupadan geçen günlerde 3000 kupaya çıkardım. Bu hesap da iyi hesap. Neyse. Bir efsanevi karakter istiyorum. Kendi hesabıma çıksa daha iyi olur. Bu arada PSG şeyi. İyi ya. Bir dakika, bu hesap kupa kasma hesabıysa bu hesapta Shelly'nin kostümü var mıydı? Ya PSG Shelly daha iyi. Bu arada arkadaşlar ben bilmiyorum da bence olmuyordur da efsanevi star hediyesinden efsanevi kostüm çıkabiliyor mu? Biliyorsanız yorumlara lütfen yazın. Benim tam çok net bir bilgim yok. Ama bence çıkmıyordur. Bu arada serim bozulmuş. Ben ne olur ne olmaz seriyi tamamlıyorum. Yani devam ettiriyorum. Ana hesabımda 96 günlük serim var. Bu hesapta zaten kit var. Daha ne çıkacak? Akçaağaç Barley. Ya daha hiçbir hesapta efsanevi star hediyesinden karakter çıkmadı. Ama o yeni bulduğum hesabımda gizemli star hediyesinden gizemli karakter çıktı. O ayrı bir şans.
Şimdi artık çok konuşmadan açacağım. Ben heyecanlıyım, o yüzden sesim böyle. Ya ana hesapta ben biraz korkuyorum. Ana hesapta çok kötü bir şey çıkacak diye. Ve ikinci hesaba geldim. Bundan sonra ana hesaba gideceğim. Çok heyecanlıyım. Bir anda kayıt kapanmasın diye korkuyorum. Ya bu yan hesaplarla birlikte böyle kutu açılımı falan efsane oluyor. Oha, Poco'ya güzel kostüm çıktı. Ana hesabıma da böyle kostümler istiyorum. Lütfen. Lütfen ana hesabıma. Hadi ana hesabım. Haydi bismillah. Bismillah. Burada kim arkadaşlık atmış, neyse ben ona sonra bakarım. Oh hadi bismillah Allah'ım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Bir şeyler dönsün en azından yani. Pat diye bir şey çıkmasın. Oh bismillahirrahmanirrahim. O Mortis'e kostüm çıktı. Yani benim Mortis kostümüm vardı ama olsun. Bu kostümü de kullanabilirim. Hatta şimdi seç diyelim. Ben Mortis'i kostümsüz oynuyordum. Bir dakika şöyle. Hatta ustalık yaptığımda ilk Mortis çıkıyor. Mortis'i böyle kostümsüz oynuyordum. Rockabilly Mortis çok iyi değil. Mortis sahilde oynarım artık. Bu arada Mortis'i 1000 kupaya kasıp altın 3'e kasıyorum. Kendinize iyi bakın. Size efsanevi Star hediyesinden ne çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.